Ramazan abi. Dinle. Utanıyorum senden. Öyle dolu ki gönlüm. Söyleyemediğim kadar doluyum. Kalbim kırık, geçmiyor. Düğüm düğüm olmuş bütün hayallerim. Utanıyorum senden, hiçbirini dile getiremiyorum. Ümidim ve ümidimle sana geliyorum. Yollarım diken diken ama yine de sana geliyorum. Yağmur yağar, rüzgar eser. Her şey karşıma gelir ama ben yine de bütün ümitle sana geliyorum. Yüzüm gülüyor, yalandan gülüyor ha, çünkü senden uzağım. Kalbimin içinde sen her zaman var ol. Senin yolunda kaybolup ölüp giderim. İnsanlar sorduğunda aşkı için öldü desinler. Benim uğruma kendini kaybetti desinler. E vallahi de hak ediyorsun. Bunları sana söyleyemedim çünkü utanıyorum senden. Vay be Ramazan abi, sen böyle mi severdin be?